Ones Florya'dan herkese merhaba. Bu haftada yaz oyunlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yazın en sevdiğimiz meyvesi karpuzla birlikte bir etkinlik yapacağız. Bildiğiniz volkan deneyini biz bu sefer sulu karpuzumuzla deneyeceğiz. Bakalım ortaya neler çıkacak. Bu volkan deneyimiz daha patlayıcı bir deney olacak. Çünkü gördüğünüz gibi karpuzum oldukça büyük. Şimdi ilk önce size malzemeleri tanıtmak istiyorum. Bu bildiğiniz volkan deneyinin bir çeşit değişik versiyonu diyelim. Burada amaç karbonatla sirke tepkimeye girdiğinde ortaya çıkan e, cümbüşü renklendirerek daha eğlenceli hale getireceğiz. Hem içinde bilim var, hem eğlence var, hem de heyecan var. Öncelikle malzemelerimi tanıtayım. Burada bir tane karpuzum var. Büyük bir karpuz. İçini şöyle oydum. Birlikte çocuğunuzla bunu yapabilirsiniz. En eğlenceli kısmı burası zaten. İşin içine kaşıkla girdiğiniz zaman ellerle birlikte komple şu görüntüyü elde edene kadar içini boşaltıyoruz. Burada bir büyük kase karbonatım var. Bakmayın böyle kocaman olduğuna. Ne kadar çok fazla cümbüş istiyorsanız o kadar fazla karbonat ve o kadar fazla sirke gerekli. Bir bardak sirkem de burada. Sirkeyi ne kadar çok eklerseniz o kadar çok bu tepkime devam edecektir. O yüzden bol bol sirke kullanabilirsiniz. Ben şu an sadece bir bardak kullanacağım. Burada da cümbüşü daha renkli hale getirmek için gıda boyalarım var. Ben sıvı gıda boyası kullandım. Sizler toz gıda boyalarını da kullanabilirsiniz. Hadi bakalım şimdi etkinliğe başlıyoruz. İlk önce benim bol kepçeden karbonatımı karpuzumun içine bolca ekliyorum. Şöyle. Ee, karbonat eklediğinizde karpuzun içi sulu olduğu için ıslanacaktır. Hiç problem değil. Eklemeye devam ediyoruz. Tepkimemize asla etki etmeyecektir. Ben şöyle bolca doldurdum. Evet, nereden baksanız yarısına kadar doldurdum ben karbonatı. Ve renklendirmek için yeşil gıda boyası ve mavi gıda boyası ekliyorum. Hatta şöyle çılgınca bir renk elde etmek için ikisini de karıştırıyorum. Bunları şimdi ben kenara alacağım. Bütün malzemelerimi topluyorum. Sadece sirkemi bırakacağım. Evet, bunu eğlenceli bir hale getirmek için tabii ki de geri sayım olmazsa olmazı. Hazır mısınız? Geri sayım başlayarak etkinliğimizi gerçekleştiriyoruz. beş, dört, üç, iki ve bir. Hazır mısınız? Deney başarıyla gerçekleştiriliyor. <laughs> İşte bu kadar basit bir deneyle reaksiyon oluşturarak renkli, eğlenceli oyunlar oynayabilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Diğer hafta yepyeni videolarla karşınızda olacağız. Bizi izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.